Merhaba sevgili astroloji severler, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Nisan'dan bahsedeceğim. Nasıl geçecek Nisan ayı? Nisan ayının ilk yarısı özellikle altını çizmek istediğim bir başka videoda ikinci yarıdan bahsedeceğim. Beni tanımayanlar için ben uzman astrolog Su Karakuş. Evet, hemen her gün Instagram'da saat 12 civarında canlı yayın yapıyorum. Sokak çocukları için, sokak hayvanları için mama göndermek isteyenler varsa sizi de beklerim, canlı yayında doğum haritası analizinizi yapıyorum. Instagram hesabımı hatırlatmakta fayda var. Su Karakuş yine. Ve geçelim Nisan ayına. Bize neler getirecek hızlıca bir göz atalım istiyorum. 5 Nisan'da Oğlak Burcu'nda Plüton'un Jüpiter'le bir kavuşum açısı var ki korktuğumuz bir açı, biliyorsunuz. Uzun zamandır etkisi altındayız ve toplu ölümlere neden olduğunu biliyoruz ve yıllardır bu konuda özellikle vurgu yapıyoruz bunun olabileceğine dair. 5 Nisan'da zirve yaptıktan sonra açı yavaş yavaş çözülmeye başlayacak mı? Evet, ama daha önemli bir şey olacak. Nisan'ın 25'ine itibaren Plüton'un artık geri gitmeye başladığına tanık olacağız. Dolayısıyla bir takım gizli saklı yolculuk yapıyor olabilecek bu salgın, ancak hızı da tamamen kesilecek öyle görünüyor. Tekrar Aralık'ta hortlayabilir. Bunu da bir başka videomda anlatacağım. Plüton ileri harekete geçtikten sonra ve diğer gezegenlerin Satürn'ün de tekrar Kova burcuna girişiyle yasaklara geri dönüş yaşayabileceğimizi zannediyorum. Sevgili astroloji severler, 8 Nisan'da yine çok tehditkar bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunaylar bir sonlanma ve tamamlanma ifadesidir. Dolayısıyla bir şeyi bitirmek, sona erdirmek istediğimizde dolunaydan yararlanabiliyoruz. Buradaki dolunayın sertliği şöyle, hem bir yandan biraz önce bahsettiğim Plüton'un o tehlikeli açısı başlıyor olacak, bir yandan da Satürn'le Mars Kova burcunda kavuşuyor olacaklar. Bu iki gezegen oldukça kötücül olabiliyor. Bir araya geldiklerinde özellikle birbirleri üstünde baskı kurmaya çalışıyorlar. Oysa Satürn'ün burada daha önemli bir konumu var ve yasakların, yasaklar karşısındaki mücadelelerin veya tam tersi yasaklara uymak için verilen çabanın, mücadelenin veya özgürlüğü tekrar elde edebilmek için verilen çabanın bir çeşit ifadesi olacak Satürn-Mars kavuşumu, ama aynı zamanda bir takım doğal afetleri de tetikleyebilir ve bir takım farklı saldırıları da getirebilir. Aslında her ikisinin kavuşumu bir çeşit savaş işaretidir. Burada da bizim gitgide virüsle, koronavirüsle savaşımızın daha da yükseleceğini gözlemleyebiliriz. Ne zaman olacak dolunay, ne zaman etkili olacak derseniz 3-13 Nisan arasında oldukça etkili. 13 Nisan'dan itibaren etkisini kaybetmiş olacak.
Fakat Satürn-Mars kavuşumu 13 Nisan'dan itibaren etkisini kaybediyor mu? Hayır, onun etkisini neredeyse 15 gün boyunca çok ciddi bir şekilde hissediyor olacağız sevgili astroloji severler. Nisan çok sevimli değil ama bir takım önlemler alırsak, gezegenlerle birlikte el ele çalışmayı başarırsak hepimiz için çok da kolay yolunda gidecek bir aya dönüşebilir diye düşünüyorum. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, öyleyse önerilerimi dikkatle dinlemenizde fayda var. Dolunay evlilik ve ortaklık alanınızda gerçekleşecek. Bu ne demek? Evliliğiniz varsa iş ortaklığınızı gözden geçireceksiniz demek. Bu güzel. Ama kariyer alanınızda beklenmedik köklü değişikliklere işaret eden bir oluşum var. Üstünüze gelen bir takım fazlasıyla üstünüze gelen kuvvetler sizi köklü değişiklik yapmaya mecbur bırakabilir. Sizden daha büyük bir güçle baş etmek zorunda kaldığınızı fark edebilirsiniz. Benim buradaki önerim akışa uymanız ve o karanlığın içinden çıkacak aydınlığı umudunuzu kaybetmeden beklemeniz. Diğer yandan arkadaşlık alanınızda gerçekleşen o Satürn-Mars kavuşumu bir takım iyi dostlarınızla artık sevimsiz bir ilişki içine gireceğinizi, yalnız kalmayı tercih edeceğinizi işaret ediyor. Burada yapılması gereken nedir? Evet, yalnız kalmak, biraz izole olmak sizin açınızdan daha iyi ama bu tartışmalar yerine dostluğu korumak için mücadele etmeyi tercih etmeniz daha da yerinde olacaktır. Çünkü ilerleyen dönemlerde onlara gerçekten ihtiyaç duyacaksınız. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar için dolunay iş ve sağlık alanında bir tamamlanma getiriyor. Sağlık deyince hemen şimdi kulak kabarttığınızı zannediyorum. Evet, risk altında olacak bir burçsunuz ama dolunay çok fazla sert bir açıyla sizi etkilemiyor. O yüzden ben burada sağlığınızla ilgili hiç beklemediğiniz şekilde bir farklı düşünce biçimi geliştireceğinizi zannediyorum. Yeni düşünce de size yenilik ve iyilik getirecektir diye tahmin ediyorum. Bir yandan Plüton'un konumuna baktığımız zaman uzak yolculuklar, uzaklarla ilgili hevesli olduğunuz o gidiş aşamasının artık köklü bir şekilde iptal edilmesi, belki tam tersi gitmek için daha iyi olanakların karşınıza çıkacağını bilmek veya akademik kariyerinizle ilgili bir takım beklentilerinizin yerine gelmesi ya da bir takım baskıların size doğru geliyor olması gibi ihtimaller var. Ama daha ziyade bu kavuşumu iyi anlamda kullanacaksınız. Çünkü Oğlak dostunuz olan bir burç. Fakat kariyer alanında olup bitecek şeyler, orada vermeniz gereken savaş, o yoksunluklar, olmasını isteyip de olduramadığınız şeyler sizi bu ay biraz zorlayabilir gibi görünüyor. Yine de mücadeleden yılmamanızda fayda var sevgili boğalar. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar için aşk alanında gerçekleşiyor bu dolunay. Bu güzel çünkü aşk hayatınız varsa onunla ilgili bir içten içe düşünce sürecindesiniz ve Kesinlikle olumsuz değil, olumlu bir sonuca varacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü terazi dostunuz olan bir burç. Öte yandan Plüton'un konumu bir takım yüzleşmeleri getirebilir ve bu yüzleşmeler aslında iyi niyetle, tatlılıkla yaklaştığınız bir konuda bir anda sertleşerek üstünüze doğru gelebilir. Afallayabilirsiniz, ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Ama dönüp kendi içinize bakmanızda ve kendinize dış gözle bakmanızda bir fayda var. Belki de bu yüzleşmeler sizi kendinizle ilk defa tanıştıracaktır. Satürn ve Mars kavuşumuna baktığımızda kesinlikle seyahatlerden uzak durmanız gerektiği ortaya çıkıyor. Akademik kariyerinizle ilgili bir takım çabalar varsa, üniversite eğitiminiz devam ediyorsa ya da medya ile ilgili çalışmalarınız varsa orada da belki biraz bir bekleme, durma noktasında olmanızda fayda var. Çünkü mücadeleniz ilerledikçe size karşı daha kuvvetle geri dönen engelleyici bir güçle karşılaşacaksınız diye düşünüyorum. Burada yapılması gereken mücadele etmek yerine disiplinle ve en olumsuza razı olarak ya da en azına razı olarak yapılması gerekenleri yapmaya çabalamanız. Ama disiplini asla elden bırakmamanız sevgili ikizler. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar için ev, yuva, aile alanında gerçekleşen bir dolunay. Biraz sert bir biçimde etkileyecek sizi. Belki evle ilgili hiç beklemediğiniz bir değişikliği yapmak zorunda kalacaksınız. Belki o tamamlanması gereken işler sizin üstünüzde biraz fazlasıyla yorgunluk yaratacak. Belki aile bireyleriyle ilgili endişelerinizle baş etmekte zorlanacaksınız. Bir yandan baktığımızda yakınlarla ilişki alanında da bir sert etki altındasınız. Plüton ilişkileri gözden geçirmenizi, belki köklü değişiklikler yapmanızı sağlayacak. Burada tabii ayrılık aşamasında mısınız, boşanıyor musunuz, evleniyor musunuz, ev mi değiştiriyorsunuz gibi düşünceler içinde de olabiliriz. Çünkü ortak olarak etkilediği alanlar bunlar. Öte yandan çok fazla para harcamamanız gerekiyor mali konularda. Biraz dikkat, çünkü ekstra gelirler, belki eşinizin kazancını kullanıyordunuz, belki bir nafaka beklentiniz var. Onlar bir süreliğine rafa kaldırılacak. Ekstra gelirler kazanıyorsanız onlarla ilgili de bir duraksama dönemindesiniz. Ne kadar çok çırpınırsanız o kadar büyük bir kuvvetle karşılaşabilirsiniz. O yüzden sabırlı olmalısınız ve olabilecek en küçük ihtimale bile razı olmalısınız sevgili yengeçler. Çünkü bu dönem ailenizi belki yeniden toparlamanız gerekecek. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar için yakın çevreyle ilgili bir dolunay. Çok kötü, çok olumsuz etkileneceğinizi zannetmiyorum. Sağlıkla ilgili de oldukça güçlü ve dinamik hissedeceksiniz ama iyimserliğinizi abartmayın. Çünkü sağlık programınızda da ciddi ve köklü bir değişiklik yapmak durumundasınız.
Bana bir şey olmaz duygusundan kesinlikle uzak durması gereken gruptasınız. Öte yandan baktığımızda Satürn'le Mars kavuşumu ev, aile, yuva alanınızı etkiliyor. O biraz sert bir etki sizin için. Bir anda belki eşinizle hiç olmadığınız kadar tartışma içinde bulabilirsiniz kendinizi. Belki iş ortağınız ya da aile içindeki yakınlarla artık tahammül sınırlarınız zorlanabilir. Orada ne kadar sakin ve sabırlı olursanız ilerleyen günlerde onlara çok ihtiyacınız olacak. O kadar az yük üstlenirsiniz sevgili aslanlar. Onlarla sorumluluklarınızı paylaşmanız gerekecek. Şu anda bütün sorumluluğu üstünüze alırsanız ya da partnerinizin üstünde olmasını tercih ederseniz her iki durumda da ilişkiniz zedelenecektir. Geldik sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlara, mali alanda gerçekleşen dolunay artık bir gelirle belki de vedalaşmanızı gerektirecek. Belki de yeni bir gelir kaynağı bulmanızı gerektirecek. Çünkü burada olumsuz etkilendiğiniz, çok fazla olumsuz etkilendiğiniz bir takım açılar yok sizin açınızdan. Çocuklarınızla ilgili, partnerinizle ilgili, belki projelerinizle ilgili köklü değişiklikler yapmanız gerekiyor. Buradaki iyimserliğinizi de çok abartmamanız gerekiyor. Küçük küçük kayıpların endişesi içinde olacaksınız belki. Ama çok büyük bir zarar göreceğinizi düşünmüyorum. Sadece onların yaşam biçimiyle ilgili köklü değişiklikler yaratmak zorundasınız veya üstünüze gelirse bu tür köklü değişiklik zorunluluğu severek kabul etmeniz gerekiyor. Akışta olmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Öte yandan sağlık alanınıza Satürn ve Mars kavuşumu girdi. Yine çok sert bir etki değil bu sizin açınızdan ama hem iş alanınızda daha ciddi ve saldırgan bir tutum sergilemenize neden olacak. Hem sağlığınızla ilgili tansiyon problemleri, eklem problemleri, bir takım ağrılar, bir takım başla ilgili yaralanmalar can sıkıcı olabilecek. Maksimum dikkatli olursanız bu dolunayı hiçbir zarar görmeden atlatacağınızı zannediyorum. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, dolunay burcunuzda gerçekleşiyor ve görünüşünüzle ilgili önemli bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Bir yandan aileyle ilgili kaygılarınız yüksek ve onları korumak için köklü bir değişiklik yapmak zorundasınız. Bir yandan aşk alanınıza Satürn-Mars kavuşumu yerleşti. Belki hiç olmadığınız kadar tahammülsüz olduğunuz partnerinize karşı, belki o size karşı çok gergin ve öfkeli davranıyor. Belki bir arada değilsiniz, çok uzakta kalmak zorundasınız şimdilik. Bu uzaklık sizi çok yoruyor, bu yoksunluk sizi yoruyor olabilir. Burada bir takım mücadelelere girişmek yerine sadece beklemede kalmanızda fayda var ve o bekleyiş düzenini de çok sabırla, yalnızlığı severek yaşamanızda fayda var sevgili teraziler. Görünüşünüzle ilgili mutlaka önemli bir değişiklik yapmaya çalışmalısınız.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için evet, dolunay kişisel gelişimle ilgili bir alanda belki nezaketle neler yapabileceğinizi hatırlatacak, belki adalet duygusunun öneminden dem vuracak. Bunlarla ilgili önemli keşifler yapacaksınız kendi beyninizde, kendi düşüncelerinizde ve kendi kalbinizde sevgili akrepler. Yakın çevrenizi de köklü bir şekilde değiştirmek istiyorsunuz. Kardeşlerinizle ilişkinizi değiştirmek istiyorsunuz. Bu konuda da çok önemli kararlar alacaksınız ve bir tavır değişikliğine gideceksiniz. Bu da güzel. Olumsuz bir şekilde etkileneceğinizi zannetmiyorum. Ama ev ve aile alanında gerçekleşen Satürn-Mars kavuşumu sizi biraz fazlasıyla gerginleştirecek. Aile içinde tartışmaların biraz daha yükselmeye başlaması anlamına geliyor bu durum. Burada yapılacak şey elbette Satürn'le işbirliği yapmak. Tahammülsüzleşebilirsiniz, sorumluluklarınızı azaltın. Evle ilgili yükünüzü aile bireyleriyle paylaşmaya çalışın ve öfkenizi kesinlikle kontrol altında tutun sevgili akrepler. Geldik yaylar ve yükselen burcu yay olanlara. Dolunay arkadaşlık alanınızı etkiliyor. Belki bir takım arkadaşlarla vedalaşmak, belki bir takım arkadaşlarla uzun süre görüşmeyecek olmak biraz üzücü olabilir ama çok çok olumsuz etkileneceğiniz bir durumda değilsiniz. Mali konularda mutlaka ve mutlaka köklü bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Artık iyimserliği ve Pollyanna türü beklentileri bir kenara bırakacaksınız. Önemli değişiklikleri yapacaksınız ve ondan sonra güç kazanacaksınız sevgili yaylar. Bu elbette uzun bir süreç ama Nisan ayında gerçekleşen bu dolunay bunun için bir katkıda bulunacak. Belki sizi biraz zorlayacak ama onun zorlaması sayesinde yeni bir şeye adım atabileceksiniz. Satürn ve Mars kavuşumu yakın çevrenizle ilişkilerinizi etkiliyor. Aslında tabii ki gezmeyi, sosyal medyada var olmayı ve birçok şeyi aktif olarak yapmayı seven burçlardan birisiniz. Bu yerinde durma hali, yakın çevreyle kontak kuramama hali sizi biraz gerginleştirecek. Ben diyorum ki yine de sabırlı olmalısınız, sabrı elden bırakmamalısınız. Yakın çevrenizden kendinizi uzaklaştırıp bir süre o yalnızlığın tadını çıkartmalısınız. Satürn'ün sizden özellikle beklentisi bu. Çünkü gelecek 2,5 yıl boyunca belki sürekli değil fasılalarla sizin yalnız kalmanızı isteyecek sevgili Satürn. Evet, Satürn'ün yöneticisi olduğu burç Oğlak'tır ve sevgili Oğlaklar ve yükselen Oğlaklara geldi sıra. Kariyer alanınızda gerçekleşiyor bu dolunay. Elbette sizin açınızdan biraz sert bir dolunay ama Plüton burcunuzda ilerlediği için görünen o ki siz biraz daha sertsiniz dolunaya göre.
O gücünüzü çok kendinize güvenmeden ve çok abartmadan sadece ve sadece şifa için kullanmalısınız. Yani bir başkasına zarar verebilme potansiyeliniz bilinçli ya da bilinçsiz çok fazla. O yüzden iyi niyetleriniz, iyi düşünceleriniz, iyi dönüşümleriniz sizinle olmalı sevgili oğlaklar ve kariyerle ilgili tamamlanması, sonlanması gereken ne varsa bu dolunayla birlikte tamamlamalısınız. Satürn yöneticiniz ve Mars'la kavuşuyor, para alanında kavuşuyor. Oradaki yoksunluk ve endişe hali biraz zirve yapacak. Özellikle Nisan'ın ilk yarısında mali konularda çok ama çok endişe üreteceksiniz. Bir an önce bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Belki hakikaten de bir eylem içine gireceksiniz ama yapmanız gereken şey tam tersi sükunetle beklemek, sabırla beklemek, olabilecek en minimum şeye razı olmak, belki minimum kazançlara, minimum harcamalara razı olmak ama endişeyi de minimuma indirmek. Gerçekten endişenin size hiçbir yararı yok. Ama Satürn bir takım yaşam alanlarından geçerken o alanla ilgili çok yüksek dozda endişe yayar. Yayılmasını da sağlar. Siz de karamsarlığa kolay kapılan, özgüvenini kolay kaybeden bir burçsunuz. Bu nedenle dolunay boyunca özgüveninizi düşmüş görebilirsiniz, öyle hissedebilirsiniz. Kendi kendinizi motive etmeniz gerekiyor. Geldik sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlara. Dolunay dostunuz bir burçta gerçekleşiyor. Bu nedenle bir problem yok. Belki uzak bir yoldan eve döneceksiniz. Eve dönüşünüz sağlanacak ve daha iyi hissedeceksiniz. Belki bir durumun bitişi artık akademik çalışmalarınıza geri dönüş anlamına geliyor bu. Ya da medya ile ilgili yapmak istediğiniz her şeyi tamamlayıp bir start alabileceksiniz. Bunların hepsi güzel. Öte yandan Plüton'un konumuna baktığımız zaman kişisel gelişimle ilgili bir alanda iç dünyanızda önemli değişiklikler yaratacak. Yakınlarınızın sağlığıyla ilgilenmeniz gerekecek. Belki o nokta biraz sizin için tedirginlik verici olacak ama çok sert bir açıyla etkileniyor değilsiniz. Sadece Satürn ve Mars kavuşumu burcunuzda gerçekleşiyor. Sizi biraz tedirgin edecek olan işte bu kavuşum. Gitgide tahammülsüz ve öfkeli hissedeceğiniz muhakkak. Gitgide yalnız hissedeceğiniz ve birçok şey için daha fazla enerji harcamak isteyeceğiniz de muhakkak. Ama her çırpındığınızda karşınızda sizden daha büyük bir engel görme ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzden yapmanız gereken nedir? Birincisi yalnızlığa hazır olmanız gerekiyor. Her şeyi yalnız başınıza yapacaksınız. Herkesten daha fazla sorumluluk üstleneceksiniz. Mars belki biraz kolay öfkelenmenizi sağlayacak ama aynı zamanda çok enerjik olmanızı da sağlayacak. Dolayısıyla bu enerjiyi <clears throat> tamamen iyi kullanmanız gerekiyor sevgili kovalar.
Sorumluluklarınızdan kaçmak için değil, sorumluluklarınızı yerine getirmek için, engellerle mücadele etmek için değil, engellerin yerine yeni aktivasyon alanları, aktive halinde bulunacağınız yeni alanlar koymanız gerekiyor. Daha çok hareket beklentiniz olacak. Daha çok hareket etmek isteyeceksiniz. İyi de yapacaksınız ama herhangi bir nedenle, kırık, çıkık gibi bir nedenle eğer durmanız gerekirse hareket edememek sizi çok rahatsız edebilir. Bu yüzden de olana razı olmakta fayda var. Satürn'ün bu konumu gelecek 2 yıl boyunca bir daha tekrarlamayacağı için, Mars'la tekrar kavuşmayacağı için şimdi neler olup biteceği çok önemli ve tekrarladığı zaman da yaklaşık 2 yıl kadar sonra yine benzeri şeyler yaşayacaksınız. O nedenle Nisan'ın ilk 15 gününde neler olup bittiğini aklınızda tutmakta fayda var sevgili kovalar. Evet, geldik balıklar ve yükselen burcu balık olanlara. Dolunay kendinizle yüzleşmenizi sağlayacak bir miktar. Nezaketle bağlantınız, adaletle bağlantınız tekrar gündeme gelecek. Bir miktar bir takım ameliyatlar söz konusuysa onlarla ilgili düşünceler geliştireceksiniz. Ama bence en önemlisi ölüm ve ölüm ötesi konularla ilgili bir bağlantı kurmanızı sağlayacak bu dolunay. Öte yandan Plüton'un konumu arkadaşlarınızla aranızda bir güç gösterisi olabileceğine işaret ediyor. Dolayısıyla arkadaşlık ve arkadaşlarla ilgili düşüncelerinizi sil baştan değiştireceksiniz. Bu değişiklik hemen herkes açısından da çok sevimli olmayacak. Biraz ürkütebilir size. Biraz tedirgin edebilir. Yalnız başınıza tekrar bir hayat yolculuğuna çıkıyor olacaksınız. Veya kimi dostlarınızın sizden daha güçlü olduğunu kabul etmek size zor gelebilir. Bu durumda ne yapacaksınız? Satürn ve Mars kavuşumu kişisel gelişim alanınızda yalnız olmanın önemini vurguluyor. Biraz daha yalnız kalmak, yalnızken daha çok enerji biriktirmek sizi daha da iyi hissettirecek. Bütün bu gezegen konumları sizi çok sert mi etkiliyor? Hayır, çok sert bir açı kuruyor değil. Ama eğer gerçekten kişisel anlamda gelişmek isterseniz, gerçekten hayata bir katkı koymak isterseniz, hayat amacınızı bulmak isterseniz hem Plüton'un hem Satürn-Mars kavuşumunun yararını görürsünüz sevgili balıklar. Ama unutmayın, biraz yüzleşme yaşamakta fayda var. Evet, Nisan'ın ilk yarısı bir hayli sert, ikinci yarısı da çok fazla yumuşak değil, yine benzeri şekilde sert. Ama nasıl önlem alabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekir, bundan bahsettim. Umarım her biriniz için yararlı olacaktır. Peki bir sonraki videoda buluşmak üzere. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.